Öncelikle bugün bize bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bugün burada bulunma sebebimiz tabii ki geleneksel her yıl yaşadığımız milli ve dini bayramlarımız var. Bugün de bu yıl için Ramazan bayramını Allah nasip ederse yarın sabah itibariyle kutlamaya başlıyoruz. Tabii ki öncesinde sizlerle ve partili arkadaşlarla yola giden arkadaşlarımız var. Bir bayramlaşma yaptık. Şu an için söyleyebileceklerimiz Güçlü Yol Partisi Genel Başkanı olarak her ne kadar yeniyiz ama siyasette eskiyiz. Türkiye'mizi güzel günlerin beklediğini herkes bilsin. Çünkü bizler bu yola baş koyduk. Demokrasi, hak, hukuk, adalet neredeyse bunların yılmaz savunucuları olarak yol almaktayız. Önümüzdeki günlerde siyaset sahnesinin daha da ısınacağını hesap ederek bugünden çevremizi, yapımızı, her şeyimizi oluşturduk ve yola koyulduk. Dilerim Rabbim Ramazan bayramımızı kazasız, belasız, herhangi bir karmaşa ve karışıklığa izin verilmeden huzur ve sükun içerisinde geçirmesini nasip ediyoruz, diliyorum. Türkiye bu bayramı sıkıntılı girdik ama ben bundan sonraki dönemin çok daha iyi olacağı düşüncesi ve umudu ile tüm İslam alemini artı milletimizin bayramını canı gönülden en içten dileklerimle kutluyorum. Sağ olsunlar, sağ kalsınlar, bizlerle birlik olsunlar, bizleri takip etmeye devam etsinler. Güçlü Yol Partisi çaresizlerin çaresi, sığınmak isteyenlerin sığınağıdır. Demokrasinin yegane temsilcisi, Atatürk ilke ve inkılaplarının koruyucusu, mirasçısı ve güvencesidir. Ben bugün için herkese çok çok teşekkür ediyorum. Burada bizlere bu fırsatı sundunuz. Türkiye'de sesimizi duyurdunuz. Her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsak sağ olun, var olun diyorum. Teşekkür ediyorum.